Merhabalar arkadaşlar. Pandemi sonrasında iş fırsatlarından bahsetmiştim. Ama iş fırsatlarından daha önce hayatımızı e, e, ilgilendiren bir konu. Biliyorsunuz dünya nüfusunun yüzde ellisinden fazlası e, yedi kilo ile on kilo arasında kilo aldı bu dönemde. Ve e, bitmeyecek sektörlerden bahsederdik daha önce. E, bunlardan bir tanesi kesinlikle kilo problemi ya da kilo kontrol sektörü. Çünkü artık yiyecek bol, her şeyi yiyoruz. Bol kalorisi var ama kilo veremiyoruz, harcayamıyoruz. Yaşadığımız sürece kilo problemimiz olacak. Hayatımızın bir parçası artık kilo kontrolü ve kilo problemi. Madem ki durum böyle, bunu bir fırsata çevirmek var. Bu mesleği öğrenebiliriz. E, bu mesleği kendiniz için, sevdikleriniz için önce öğrenin. Sonra çevrenizdekilere faydalı olmak için öğrenin. Sonra bu sektörden ve bu meslekten para kazanmak için öğrenin. Öğrenmek o kadar da zor değildir. Lütfen benimle iletişime geçin. Numaram sıfır beş yüz elli beş altı yüz yirmi üç otuz sekiz otuz dokuz Hikmet Aslan. Benimle iletişime geçin. Bu konuda önce bir öğrenin konuyu. Önce bir eğitimini yapalım bunun. Hakikaten e, sizin ihtiyacınız var mı yok mu zaten bunu ispatlamamıza bile gerek yok. Büyük ihtimalle videomu dinliyorsanız siz ya da ailenizden birileri kilo almıştır. O zaman gelin bunu kökünden çözelim. Ömrümüzün sonuna kadar kiloyla mücadele etmek zorundayız. Kilo hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. O zaman bu konuda önlemi öğrenelim, önlem alalım ve bundan da para kazanalım. Telefonlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.